Herkese merhaba, bu videoda sizlere Stanley'in Trigger Action paslanmaz çelik termos bardağından bahsedeceğim. Trigger Action Mug dört yüz yetmiş üç mililitre hacme sahip. İçeceklerinizi yedi saat sıcak, on saat soğuk saklama imkanı sunuyor. Ayrıca buzlu içeceklerinizi de otuz saate kadar soğuk tutabiliyor. Elbette bu değerler ortam şartlarına göre değişkenlik gösterebilir. Ürün iki parçadan oluşuyor. Gövde kısmı on sekize sekiz çift duvarlı paslanmaz çelikten, kapak ise B P A içermeyen ve sızdırmayı önleyen Trigger Action teknolojisiyle geliştirildi. Bardak yirmi iki nokta iki santimetre yüksekliğe ve yedi nokta üç santimetre genişliğe sahip. Ağırlığı ise üç yüz altmış gram. Araba ve bisiklet bardaklıklarına kolayca yerleştirebilir. Ayrıca çantanızda da sızdırma korkusu olmadan taşıyabilirsiniz. Taşıma esnasında kapağın sıkıca kapalı olduğundan emin olun. Tıraşlanmış çelik şeridi sayesinde kapağı olmadan da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda Trigger Action kapak sistemi içim sırasında kolay bir içim sağlarken bardağınızın devrilmesi gibi durumlarda içeceklerinizin dökülmesini engelliyor. Ürünün temizliği ise çok kolay. İki parçalı kapak sistemini göründüğü gibi kolayca ayırıp temizliğini de rahatlıkla yapabilirsiniz. Kapağı ve gövdeyi bulaşık makinesinin üst bölümünde yıkayabilirsiniz. Ancak oluşabilecek renk atmalarına karşı elde ağartıcı olmayan deterjanlar ile yıkamanızı tavsiye ediyoruz. Termosun mikrodalgada kullanıma uygun olmadığını da hatırlatmakta fayda var. Stanley Trigger Action termos bardağı farklı renk seçenekleriyle de tercih edebilirsiniz. Ürünle ilgili daha detaylı bilgiye açıklamalar kısmında bulunan linkten ulaşabilir, merak ettiklerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın.